Evet arkadaşlar. Öncelikle merhaba. Isparta'da Seyir Tepesi diye bir yer var. Oraya geldik.
Bir vlog bana verir misin ama?
Fakat
Arkadaşlar adam bizi burada indirdi. Dedi ki şuradan dedi.
şuradan
Şöyle sağa dönün. Şuradan çıkın dedi. Seyir Tepesi orada dedi.
şuraya gideceğiz.
Evet şimdi oraya gitmeye çalışacağız.
Dağa çıkacağız yani arkadaşlar. Hazır mısınız? <laughs> Çok korkunç. Umarım gece dönebiliriz.
Şu dağa bir baksanıza. Bu dağa çıkılır mı şu an? Neyse.
En kötü Deniz'i arayacağız.
Aynen.
Bizi gelsin alsın diye.
<laughs>
Çünkü buradan hayatta dönemeyiz gibime geliyor.
Dağ da bayağı yüksek duruyor bu arada.
Mesleğimi elimden alma.
Selamünaleyküm. Vlog çekemiyorlar. Çekemiyorlar. Ben bari çekeyim dedim.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Arkadaşlar merhaba.
Sen editlerken SS alıp buraya koy onu. Tam buraya koy bak. Şuraya.
Tamam.
Şuraya.
Arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi yol bu şekilde. Ve 3 kilometre.
Ve bok kokuyor.
Ve burası köy gibi şimdi. Gösteriyorum. Böyle bir yer. Çok korkunç.
Yönetmemiştim ama burayı. Haritalardan güzel gözüküyordu bak.
Şurada köprü var <laughs> sadece. O kadar. Köprü nerede? Şurada. O kadar. Korkuyorum. Otostop çekmemek için zor duruyorum. Ama bakacağız bakalım. Her videoda da aynı atkı ve montum var. Özür dilerim. Diğer her şeyim bavulda çünkü. Arkadaşlar <laughs> burada Luna Park var. Hazır mısınız? Luna Park.
Çok eğlenceli.
Şimdi göstereceğim size, bekleyin. Bakın. Böyle. Ve şarkı çalıyor.
Keşke her gün burada oynayabilsem. Çok eğlenceli bir yer.
Ve şurada da İstanbul Köprüsü var. Arkadaşlar böyle bir yere geldik. <laughs> Böyle bir yere geldik. Şöyle şurada bir merdiven var. Şöyle gidiyor. Şimdilik bu şekilde dağımız. Biz ise buradan böyle bir yerlere gideceğiz. Şimdilik bye. Arkadaşlar çok kötü bir yokuş çıkıyoruz.
Arkadaşlar.
İnanılmaz. Ve çok yorucu.
Ve doğa bize yaramadı.
Çok kötü. Neyse Allah'tan şurada ayna var da.
Arkadaşlar şu anda yukarıya doğru ilerliyoruz. Şelale şurada kaldı bak ağacın arkasında. Başka?
Çok feciyim.
Ha yorul. Şimdi yukarı doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Biz yanlış bir şey mi yapıyoruz acaba diye düşünüp Firdevs'e mesaj attık. Çünkü onlar Umut'la gelmişlerdi buraya. O da dedi ki işte 16'ya binin, ileride biraz yürümeniz gerekiyor dedi. Yani <coughs> yanlış bir şey yapmıyormuşuz.
Helal.
Şu anda yokuştan çıkmaya devam ediyoruz.
Bu kadar. Arkadaşlar yaklaşık yarım saattir yürüyoruz. Kara yavaş yavaş ucundan ucundan göründü. Ve yol hani şöyle böyle yükseklikte. Ve bu tarafımızda bu şekilde. Hani <laughs> ölüm garantisi.
Bir de bu yolun gece dönüşü var.
Gece de otostop çekmeyi düşünüyoruz. Mümkünse. Ya da Deniz'e Ceren bizi almaya gelirse onları bekleyeceğiz.
Ya da kırmızı işaret fişeği yakacağız. Deniz bizi görsün gelsin.
Arkadaşlar merhaba. Isparta'da mahsur kaldık. Şöyle bir yerdeyiz. Bakın. Selamünaleyküm.
Dağın ortasındayız. Çok soğudu hava. Yardım. Tipime bak bir.
Help me. Benimkine bak. Arkadaşlar help me. Yani şuraya bakın. Uçurum uçurum. Of. Söylemek istediğim şey var mı?
Arkadaşlar buraya yürüyerek gelinmezmiş.
Yani 45 dakika falan oldu yürüyeli herhalde. Öyle tahmin ediyoruz.
Biz sanıyoruz ki böyle dağın ortasında merdivenler var. Herkes yürüyerek çıkıyor falan filan. Güzel bir yer sanıyoruz. Öyle değilmiş.
Asla. Neyse. Siz kaybolursak haberiniz olsun. Konum burası. Başımıza bir şey gelirse falan buradayız. Hadi Allah'a emanet olun. Başımıza bir şey gelirse cesetlerimizi almaya bir Honda'yla gelirsiniz. Kara göründü. İşte şuralar. Böyle bir yer. Ama daha buraya gelebilmek için uzun bir yol daha şey yapmamız lazım, kat etmemiz lazım.
Sonunda gelelim.
Bakacağız bakalım.
Kanki ya bizim şansımıza kapanmış burası.
Arkadaşlar Isparta meydana gelmiş bulunmaktayız çok şükür. Şimdi nasıl geldiğimizi birazdan yemek yerken anlatacağız. Şimdi bir yemek yiyelim, bir acıktık çünkü.
Çok badireli yollardan atladık geldik. Ama çok sıcak bir şekilde geldik yani. Spoiler verelim, minik spoiler.
Aynen öyle. Haydi. Şimdilik görüşürüz. Birazdan yemek yemeye gidince tüm detayları anlatacağız. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Şimdi biz yola gidiyorduk. Yoldan yürüyorduk. Bir tane adam bizi durdurdu. Dedi ki Bu aşağıdaki yol nereye gidiyor dedi. Ondan sonra bize söyledik işte şuraya gidiyor bilmem ne falan filan diye. Sonra güzel mi bari orası dedi. Şelale var dedik orada. Güzel mi? Ben de dedim ki evet güzel. Yukarıdan geliyordu onlar da. Yukarısı güzel mi dedim. Biz oraya girmedik dediler. Ondan sonra iyi tamam falan filan dedik. Sonra onlar aşağı indi. Biz yürümeye, yokuş çıkmaya devam ediyoruz. Ondan sonra biz tam böyle fotoğraf çekecektik. Ben telefonu şöyle şu şekilde yere koydum.
Zamanlayıcı açtım.
Sonra aynen zamanlayıcı açtım. Sonra bir anda adam geldi. Dedi ki arabadan indi. Ver ver ben çekeyim kanka falan filan gibi bir şey dedi. Ondan sonra ben de iyi tamam valla çok iyi olur dedim. Adama verdim, adam çekti. Sonra siz şey dedi bir anda. Siz o kadar yolda dedi, yürüye yürüye mi geldiniz de bilmem ne de falan filan dedi. Biz de of vallahi evet ya falan dedik. Ondan sonra adam iyi tamam o zaman ben götüreyim sizi dedi. Ama dedi biz önce şuradaki cam terasa bakacağız dedi. Biz de iyi tamam zaten biz de oraya bakacağız dedik. İyi o zaman orada buluşalım dedi. Ondan sonra gittik. Sonra beraber fotoğraf falan <laughs> çekildik fotoğrafta. Evet. Ben koyarım.
Terliğimi koyarım.
Ondan sonra arabaya bindik biz. Araba bu şekilde tofaştı. Ama olsun. Sonuç olarak çok iyiydi. Adam bayağı iyiydi, eğlenceliydi ve biri Iğdırlı, biri Denizli, biri de Konyalıymış. Konyalı olan buraya gelmiş. Aslında onlar burada okumuşlar. Zaten diğer ikisi kız erkek okuyorlarmış burada. Devam ediyorlarmış okumaya falan filan. Biri de şu anda İstanbul'da çalışıyormuş. O gelmiş buraya işte Konyalı dediğim o.
Onu gezdirmek için de oraya gelmiş.
Onu gezdirmek için de oraya şelalenin olduğu yere gelmişler. Öyle yani çok iyi bir yolculuk yaptık. Aynı zamanda da Denizli'nin Adım Adım Yolları şarkısını da çaldırdık. Kız gari dedi. Biz bir anda Mert'le şöyle birbirimize baktık. Çünkü yani Egeli olduğunu anladık. Denizli olunca daha da bir sevindik. Öyle yani şimdi çiğ köfte yemeye geldik.